Okay.
Ya <clears throat> evet. Kanka az böyle sesini kapasana, yayında sesi gidecek mi? Ya <clears throat> evet. Ne? Kanka az böyle sesini kapasana, yayın açık yanında bir sen. Ne? Neyle? Aç kanka. Aç aç. Aç yayını.
Bak şu an belki sesim gelir yayına bak. Geliyordur belki şu an, bilmiyorum.
Bakacağız. Aç. Bakacağız. Tamam, sesini aç. Kendi yayında ses gidiyor. Bakacağız. Tamam, sesin geliyor kanka ses. Şu an sesin gelmesi lazım. Ne dedi? Konuşuyorum ya oğlum. Hı. Konuş.
Evet, sesin geliyor. Konuş. Şu an evet. Evet, sesin geliyor. Yayına fazla ses gidiyor herhalde. Şu an evet. Evet. Yayına fazla ses gidiyor herhalde. Şu an evet. Yayına fazla ses gidiyor herhalde. Yayında kaç saniye delay var? <laughs> Oha, internet çekse bir de internet çekse sesin açık değil. Kanka yayından dolayı. Yok, Shorts'ta değil. Kanka yayından dolayı. Shorts'ta değil.
Oğlum Streamlabs'ten açarsan ya şeyin olmaz, Shorts'ta olmaz.
Yok, Shorts'ta değil.
Normal direkt YouTube'dan açacaksın yani Shorts kısmını.